Yemekler falan diye e, şeyler oluyordu, programlar. Niye kaldırdılar onları? Yani güzel oluyordu böyle, mesela gidiyordu işte Manisa'ya gidiyordu mesela adam, işte Mehmet Yaşin falan oluyordu böyle, güzeldi ya. Vedat Milor gidiyordu falan böyle. Vedat Milor daha şey bir adam. E, entelektüel bir tarafı var. E, o çok böyle taşraya gitmiyordu. Daha çok böyle şey, taşraya gittiği zaman var ya onun bir tane e, şey videosu, biliyor musunuz? Bilmiyorsanız açın izleyin. Matematik hazır, matematikte konuşuyoruz. E, bir ezine peynir için bir tane böyle bir dükkana giriyor. Bunun diyor ne kadar inek sütü, ne kadar işte e, keçi sütü. Adam işte öyle bir oran <laughs> veriyor ki işte diyor yüzde altmışı inek sütü, yüzde kırkı keçi sütü, yüzde otuzu da koyun sütü diyor. O da diyor ki bir dakika diyor, şimdi yüzde yüz otuz oldu diyor. Bir düzeltir misin bunu diyor. Burada bir hesap hatası var diyor. Abicim orada hesap hatası yok Vedat abi. Orada adam zaten müşteriyi koparmaya çalışıyor. Oradaki olay o. Yani normal bir matematik bilmeyen bir insana abi bunun yüzde sekseni keçi, yüzde doksanı da inek sütü dediği zaman adam diyor ki vay diyor, ne kadar güzel bir şey diyor. Orada bir katakulli var aslında. Vedat abi sen oralara girmeyeceksin. Sen güzel gideceksin restoranına. Bana diyeceksin bir işte dana karpaçim getirin diyeceksin. Üstüne şöyle güzel bir demi-glace sosla süsleyecekler onu falan, getirecekler. Sen de böyle ince ince hafif az pişmiş böyle ee, güzel bıçağınla keseceksin. Böyle yanında böyle güzel şeyler içiyor bir de böyle. Hmm. Bunun diyor işte karamelizesini biraz az yapmışsınız falan filan diyor. Orada muhabbet açılacak. Sen taşraya gidersen seni orada dolandırmaya çalışırlar Vedat abi. Olmaz yani. Bir de Vedat Milor e, geçen Twitter'ında takip ediyorum ben onu. E, ya adam eti nasıl seversiniz diye şey yapmış. Böyle bir iki üç dört diye numaralandırmış. E, işte dört bayağı kızarmış pişmiş et. üç işte az pişmiş. iki bayağı pembe. Bir de böyle hani kanlar falan var böyle. Yani hayvanı vurmuşlar daha kesmemişler yani. Öyle yani direkt deriden yiyorsun yani. Öyle et mi yenir lan? Abi et dediğin güzel pişecek böyle yani. Kömür gibi olacak o böyle. Ama e, onun böyle kuyruk yağını da ihmal etmeyeceksin. Neyse onu başka bir platformda konuşuruz. Attım tikimi, attım tikimi. İşte kuzu kuzu geldim. Bu aralarda bu şarkıyı söylüyorum nedense. Dilediğince kapandım gözlerime bu kez gururumu. Ateşe verdim, yaktım da geldim. Güzel şarkıydı. Siz hatırlar mısınız? O zamanlar küçük ol, küçüktünüz herhalde değil mi ilk çıktığında? beş dakika bir mola verin, bir su için, bir muz yiyin, bir tane şöyle bir deveci armutu yiyin, bir tane şöyle golden bir elma yarın. Yani şöyle ee, şey yapmayın arkadaşlar, böyle aralarda, derslerde ya da ders esnasında böyle midenizi felç edecek şeyler yapmayın. Adama bakıyorum mesela, adam ders mesela, yani diyelim ki e, ders çalışıyor. Şey yapıyor ya, böyle mega çiğ köfte dürüm almış. Böyle yanı, içine Doritos falan. Bu yaşanmış bir olay. İçine böyle Doritos Moritos koymuş. Artık yeni moda herhalde, çiğ köftenin içine Doritos cips falan koyuyorlar. Bir yandan onu yiyor. Nar ekşisi şuradan akmış kitabın içine falan filan. Lan böyle ders mi çalışılır? Yani ufak tefek atıştırmalar Atın, ona bir şey demem ders esnasında ama derste ilginiz derste olsun. Bir şeyler, ancak bir şeyler içmeye vaktiniz olabilir bir ara böyle. Bir şeyler yemeye, yani şöyle ağzınıza bir iki kuru yemiş falan atıyorsanız belki, ama o da belki dikkatinizi dağıtabilir. Ya bir de ben şunu söyleyeceğim. Ben öyle insanlara hayranım ya. Mesela işte kuru yemiş yiyor diyelim. Koyuyor böyle şeye, kasenin içine. Yani insan o. Onu yapan o insan. Benim gibi hayvan değil yani. Koyuyor. Yani on dakikada bir tane atıyor. İşte çayından kahvesinden bir yudum alıyor. Bir, bir üzüm atıyor. Onu böyle bir beş dakika çiğniyor falan. Sonra yutuyor. Bir badem atıyor falan. Ulan ben yani benim önümde kuru yemiş tabağı duracak. Ben de onu bir iki. Ben bunu böyle üçer beşer, üçer beşer. Yani ben bir işle uğraşacaksam önce o kuru yemiş tabağının altını sıyırırım. Böyle o tuzlu kısımlarında böyle yaparım, böyle tuzlarını yerim, bitiririm. Ondan sonra işime bakarım yani. Ben de öyle bir öyle bir hayvanlık var bende yemek yerken. Yemeğin tutkunuyuz. Bir sonraki kampımızda biliyorsunuz MasterChef'ten Somer Şef'i buraya alacağız. Yanaklarına sıka sıka ders yapacağız.
Bu ders havuz problemi yeni fark ediyorum. Yazmıştım denklemini, birazdan başlıyorum. Zamanın Z kuşağına da konuyu atla diyemiyorum. Sorular zorlaştıkça sanki boğuluyorum. Gel konuya başlayalım, size güzelce anlatayım. Çöz beni içinden, işçi probleminin. Çöz beni içinden, havuz probleminin. Daha ne yapayım arkadaşlar?